Bizim toplumumuzda vardır ya, birisi bir yanlışlık yap- yaptı, ona büyü yapılmıştır, ona muska yapılmıştır, ona bir şey içirilmiştir, ona bir şey yedirilmiştir. O böyle yapacak bir kimse değildir çünkü. Allah Allah. Bunu bir de bana söylüyorlar. Diyorum o zaman yani sen büyüyle, muskayla ondan sonra bunları yapabileceksin yani. Öyle mi? Allah'ın ilminin, kudretinin, Cenab-ı Hakk'ın farzlarının, vaciplerinin, haramlarının bir bağı bağlantısı yok. Sana büyü yapacaklar, sen haram işleyeceksin, öyle mi? Büyü yapmışlardır ona. Veya ona bir muska yapmışlardır, öyle yapmıştır. Suçu başkasına yüklüyor. Veya var ya meşhur, şeytana uydum. Ulan uyuma. Kim dedi sana şeytana uy diye? Sen kendi nefsine uydun, şeytana uydun. Şimdi nefsinin hatasını, kusurunu şeytana yüklüyor. Nefsinin hatasını, kusurunu Ahmet'e, Mehmet'e, başkasına yüklüyor. Ya bu suçu sen işledin, hata senin, suç senin, kabahat senin. Neden başkasına yükleyeceğim diye uğraşıyorsun? Adem'in yolunu tut, nefsini temize çıkarma. De ki bu yanlışlığı ben yaptım, bu sözü ben söyledim. Bu hainliği ben yaptım, bu yanlışlığı ben yaptım, bu edepsizliği ben yaptım. İkili ilişkilerde de aynı. Dinliyorum kadınla erkeği, hiç suçlu kimse yok. Nama geldiniz buraya dedim geçenlerde iki kişiye. Böyle durdular. E sen dedim suçsuzsun kadına. Adama döndüm, senin de suçun yok. İkiniz de dedim sütten çıkmış ak kaşık gibisiniz. E ben mi suçluyum dedim ya. Böyle baktılar bana. Dedim siz buraya ne yapmaya geldiniz? Madem sen suçsuzsun kadın olarak, erkek olarak sen de suçsuzsun. Neden tartışıyorsunuz evde? Neden kavga ediyorsunuz? Neden boşanma haline geldiniz? Madem ikiniz de suçsuzsunuz, bu kavga nereden çıktı? Bu tartışma nereden çıktı? Birisi demiyor ki ben nefsime uydum diye. İslam toplumunda en büyük handikap bu. Karı koca arasında ben nefsime uydum diyen yok. Evlat anne baba arasında ben nefsime uydum diyen yok. Hele anne baba çocuğuna karşı kibirli. Kimmiş ki ondan özür dileyecek? Neymiş ki? Kim oluyormuş ki? Hata yaptıysan o çocuktan özür dile. O çocuk da özür dileme kültürü oluşsun. Özür dileme eğitimi oluşsun. Yanlışlık yapan, hata yapan özür dilesin ki hem de çocuğunun önünde özür dilesin.
Ki o çocukta bu oluşsun. Anneler, babalara karşı hata yaptıysanız çocuğunuzun önünde özür dileyin. Babalar, eşlerinize karşı hata yaptıysanız çocuğunuzun önünde özür dileyin. De ki hanım senden özür dilerim, hakkını helal et. Böyle konuşmamam gerekirdi benim. Neden? O kültür, o eğitim o çocuklara kalsın. Kendini dikme, nemrutlaşma, firavunlaşma, şeytanlaşma. Kendini dikerekten nemrudi bir tavır takınma. Tevazulu ol, kibre düşme. Adem'in yolunu tut. Adem'in yolunu tutmazsan şeytanın yolundasın. Allah muhafaza eylesin.